Evet, hepinize selamlar dostlarım. Şu anda görmüş olduğunuz üzere C S ikide C S G O'dayım. Bunu nasıl yapacağımı göstereceğim dostlarım ama öncelikle bir like atıp abone olmayı unutmayın. O sırada bir envanterimi göstereyim çok hızlı bir şekilde. Şöyle, şöyle mesela. Dostlarım, skin hilemizdir bu da dostlarım, açıkçası söyleyeyim. Şöyle yukarıya çıkayım. Bıçak skinlerini falan görün siz. Böyle dostlarım. Şöyle güzel skinlerimiz var. Dostlarım, oyunda olan her skinimiz var. Her türlü skinimiz. Olmayan bazı skinler belki olabilir. Çok düşük ihtimalle. Böyle dostlarım, görmüş olduğunuz üzere. Bu da e, benim bıçağım. Benim kullandığım eldivenler dostlarım bunlar. Hatta şunu giyeyim sizin için. Sizlerle bunun gerçek, doğru da dostlarım, e, çalışmıyor değil. Gerçek olduğunu katmak için, için sizlerle beraber bir el gideceğim. Yani haberiniz olsun, rahatta kalıp içiniz rahat, gönlünüz e, efendi bir şekilde bu videoyu izlemeye devam edebilirsiniz. Hatta şöyle göstereyim dostlarım. Hepsi gerçek. Şöyle şöyle mesela. Böyle böyle dostlarım. Mesela ne, ne takayım başka? Baba şu, ben yine şu eski şeyimi takayım. Or böyle şey takarken laglar olabiliyor dostlarım ama benim bilgisayarım fazla kötü olduğu için sadece bende oluyor olabilir. Tabancaları şöyle göstereyim dostlarım. Şöyle U S B falan. Deagle en önemlilerinden. Ee, gameplay'e başlayacağım ama dostlarım başlamadan önce kesinlikle sizlere şunu söylemek istiyorum. Benim cihazım kötü olduğu için C S G O oynuyorum. C S iki hilesi de var. Siz hangisini indirmek isterseniz in-, e, indirebilirsiniz dostlarım. O zaman hemen, e, oyun indirmeye geçelim. Hadi. Evet dostlar, şimdi, e, geldik dostlarım zurnanın zart dediği yere. C S G O'yu indirmeye ya da C S iki, şu an C S G O yazdığına bakmayın dostlarım. Ee, kısacası gönderiyorum. Sitenin linkini sizlere koyacağım dostlarım. Böyle bunu yazarsanız çıkmaz. Çünkü oyunun buradan indireceğiz ve hilelisini indireceğimiz için siz kendiniz yazarsanız çıkmayabilir. Böyle dostlarım G T A beş falan böyle, e, sitemizde vardır. Bu benim sitem değil ama gerçekten güzel bir site. Onu da söyleyeyim böyle. Oyunlar Cyberpunk var, C S Source, G T A beş, Starfield, e, Palworld gibi bir sürü oyun var. Dostlarım bunu böyle basıyorsunuz öncelikle. Burada zaten inecektir. Şöyle ben indirmiştim zaten. Hiç tekrar kurmayacağım. İnince dostlarım klasik zarttır zurttur kuracaksınız. Sonra dostlarım önünüze şöyle bir ekran gelecek. Bir dakika hemen. Şöyle göstereyim. Böyle bir ekran. Tabi burada hemen oynamak demeyecek. Ya benim, e, şahsen C S G O daha az kastığı için oynuyorum ama siz C S iki indirebilirsiniz. Ben kurulumu başlatmayacağım şahsen.
Ama C S G O oynamak isterseniz de kurabilirsiniz. Sonuçta ya C S ikide ben bot bulamadım şahsen botlarla oynamayı oyunu. C S G O'da dostlarım uzman bot falan var. Gerçekten gerçek kişilerle oynuyormuş gibi hissedebilirsiniz. Hani bu konudan içim rahat. Burada indirmek olacak dostlarım. Size on gigabayt bir şey indirecek kırk kırk beş dakika. Yani ondan dolayı birazcık sürecektir. Sonra oyuna girip dostlarım gönül rahatlığıyla oyun oynayabilirsiniz. Şimdi sizin için gameplay'imize geçelim.